KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, S E C, X R P tabanlı Spot Borsa Yatırım Fonu, E T F, başvurularına ilişkin yeni bir karar yayınladı. S E C'in on sekiz Ağustos tarihli resmi bildirisine göre, bazı X R P E T F başvurularının değerlendirme süresi ertelendi. S E C, CoinShares'in X R P E T F başvurusu için son karar tarihinin yirmi üç Ekim'e ertelendiğini duyurdu. Kurum, X R P E T F başvurusuna yönelik nihai karar tarihinin ertelenmesinin önerilen kural değişikliğini ve kamuoyu yorumlarını değerlendirmek için ek süre tanıdığını açıkladı. Öte yandan Canary X R P Trust Fonu başvurusuna ilişkin nihai kararında yirmi üç Ekim'de verilmesi bekleniyor. Bunlara ek olarak, Grayscale X R P Trust başvurusu için son karar tarihi ise on sekiz Ekim'e ertelendi. Ayrıca S E C, yirmi bir Shares Core X R P E T F başvurusuna ilişkin nihai karar için son tarihinde on dokuz Ekim'e ertelendiğini duyurdu. S E C, bu dosyalarda önerilen kural değişikliklerini onaylamak ya da reddetmek için daha fazla zamana ihtiyaç duyulduğunu söyledi. X R P'de son durum. on sekiz Ağustos Pazartesi günü üç dolar seviyesinin altına gerileyen X R P, son yirmi dört saatte yüzde birlik bir artış kaydetti ve şu anda üç dolardan işlem görüyor. X R P bir haftada yüzde dört virgül altı ve bir ayda yüzde on iki virgül üç değer kaybetti ancak yıllık bazda yüzde dört yüz yirmi sekiz virgül dokuz oranında değerlenmiş durumda. Ripple ve S E C davasına ilişkin gelişmeler ve Spot X R P E T F başvurularının onaylanma ihtimali göz önüne alındığında X R P'nin uzun vadede iyi performans gösterebileceği düşünülüyor. Özellikle Spot X R P E T F'lerinin onaylanması durumunda altcoin'e yönelik kurumsal yatırımcı ilgisi artabilir ve büyük sermaye girişleri görülebilir. Kripto yatırım ürünleri üç virgül yetmiş beş milyar dolar giriş gördü. S E C'in E T F başvurularına ilişkin erteleme kararına rağmen kurumsal yatırımcıların kripto yatırım ürünlerine ilgisi devam ediyor. CoinShares'in pazartesi günü yayınlanan raporuna göre, dijital varlık yatırım ürünleri geçen hafta üç virgül yetmiş beş milyar dolar giriş kaydetti. Bu yatırım ürünlerine yüklü miktarda giriş gerçekleşmesi kurumsal yatırımcı iştahının yeniden arttığının bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. Bu arada dijital varlık yatırım ürünlerinin yönetim altındaki toplam varlıkları, A U M, on üç Ağustos'ta iki yüz kırk dört milyar dolara ulaştı. Ethereum iki virgül seksen yedi milyar dolar giriş gördü ve yılbaşından bu yana kaydettiği girişler on bir milyar dolara ulaştı. Buna karşılık Bitcoin ise geçen hafta beş yüz elli üç milyon dolar giriş çekti. Bitcoin'in yılbaşından bu yana kaydettiği girişler yönetim altındaki varlıklarının sadece yüzde on bir virgül altısına tekabül ederken, Ethereum'da ise bu oran yüzde yirmi dokuz. Diğer altcoin'lerde yatırımcılardan büyük ilgi gördü. Solana yüz yetmiş altı virgül beş milyon dolar, X R P ise yüz yirmi beş virgül dokuz milyon dolar giriş gördü.
Bloomberg'in E T F analisti Eric Balchunas'a göre Spot Bitcoin ve Ethereum E T F'leri şimdiye kadarki en yoğun haftalarını geçirdi. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.